Bu yayındaki konumuz Peru Ölüm Map canlar. Küçük bir harita ama çok çetrefilli, derbeder, sıkıntılı bir harita. DLC istemiyor. DLC'siz oynayabilirsiniz. ETS 2 1.55 için fix demişler. Şimdi ben de onu nasıl yükleyebileceğinizi anlatacağım. Bağımsız bir harita. Yani ana profilinizi kurarsanız bu map'ı oynayamazsınız. Şöyle 5 MB'lık bir dosya. SCS uzantılı bir dosya. Bunu isterseniz Google'dan araştırıp indirin. İsterseniz benim Discord'dan linki indirebilirsiniz. Tamamen tercih meselesi. İndirdiğiniz bu dosyayı kopyalıyorsunuz. Bilgisayara tıklayın. Belgeler, Euro Truck Simulator 2. Bu işlemi ilk defa yapacaksanız bir mod klasörüne ihtiyacınız var. Mouse'un sağ tuşuyla yeni deyip klasör deyip MOD bir tane mod klasörü oluşturuyorsunuz ve bu mod klasörünü açıp buraya yapıştırıyorsunuz abi. Benimki burada zaten öncesinde atmışım. Bu işlemi tekrar etmeyeceğim. Şimdi güzel abim, bununla işimiz kalmadı. İşte harita Peru Death Road Map diye geçiyor. Burada da belirtmiş zaten no DLC istemez diye. Yani ETS2 1.35 ile 1.55 arası bu haritayı oynayabilirsiniz. Haritanın yapımcısı YanRed, Alcides Espino Sosa diye geçiyor. Yapanın eline koluna sağlık. Şimdi bu bilgileri de verdikten sonra açalım oyunu abi. Oyun içerisinde de yeni bir profil oluşturmamız gerekecek. Şimdi oyunumuz açılıyor. Abi oyununuz açıldıktan sonra sağ üst kısma tıklıyorsunuz. Peru Death Map. Öncesinde ben bir profil açmışım ama yeni bir profil nasıl oluşturabilirsiniz ben size onu göstereyim. Abi buradan yeni profil diyorsunuz. Minecraft yok değil. İşte buraya atıyorum. Haritanın ismini yazın. Ondan sonra kendinize, aman bayan olmasın. Bayan değiliz çünkü. Kendinize bir profil resmi, kamyon seçin, logo seçin. Şuraya bir şirket adı yazın abi. Sallayın gitsin. Şu Avrupa yazısı pasif, bakın buraya dikkat edin. Şu sağda modlar var. Modlara tıklıyorsunuz. Evet, mod yöneticisi karşımıza çıktı. Burada bakın. Genelde aktif ettiğiniz modlar en üstte olur. Mouse'un sol tuşuna tıktık. Sağ tarafa atıyorsunuz. Yeşil yanıyor. Bakın dikkat edin. Uyumsuz olmuş olsaydı kırmızı yanacaktı. Siz de bunu kullanamayacaktınız. Zigor. Adamsın Zigor. Abi sağ tarafa attıktan sonra değişiklikleri onaylayın. Buradan çıkın.
Bir önceki ekrana geliyorsunuz. Bakın Avrupa yazısı artık aktif gözüküyor. Gördünüz mü? Eğer hiçbir işlem yapmadan direkt oluştur derseniz yine bu haritayı kullanamazsınız. Hemen sağdaki kutucuğu açıyorsunuz. Peru Death Road MBD dosyasını seçip oluştur demeniz lazım. Oluştur dedikten sonra yeni profilinizi kurmuş oluyorsunuz. Ve tabi yeni profil açınca bazı tuş ve oyun ayarlarını yeniden gözden geçirmeniz gerekecek maalesef. Benim zaten bir profilim olduğu için ben işleme devam etmeyeceğim. Şu Peru Death modumu açayım. Seçili profili kullan diyeyim. Şöyle modlara bir tıklayayım. Para kasma modu. Şu modlara dikkate almayın. Bunlar ekstra mod. Çünkü bu haritada gelişmek gerçekten çok zor. Modu aktif ediyorum. Şu ventil sesi üstte dursun. Heh. Değişiklikleri onaylayayım. Kariyere devam et diyelim. Şöyle bir oyunumuz bir açılsın bakalım. 7000 euro para varmış. Şöyle M tuşuna basalım. Abi Peru ölüm map bu canlar. Yani çetrefilli, sıkıntılı, derbeder, çilekeş yolları mevcut. Her ne kadar harita küçük gözükse de yani rotaları bitirmeniz hiç o kadar kolay değil. Şu sarı alanları biz daha önce gezmişiz, keşfetmişiz. Şu gri alanlar ise henüz duruyor. Şu anda biz buradayız değil mi? Peki hızlı yolculukla başka bölgeye gidebiliyor muyuz? Gidemiyoruz. Kendi aracımız da yok anladığım kadarıyla. Tek seferlik iş alalım. Buradan bir konum seçmemiz lazım. 22 ton. Şu işi bir alalım bakalım. Gel de şu cüzdan. 22 ton boş palet. Şöyle sıfır kamerasını bir açayım. Doğa çilekeş. Gördüğünüz gibi. Şu anda neredeyiz biz? Buradayız. Buraya doğru bir teslimat söz konusu. Hadi gidelim. Yani 113 kilometre gibi gözüküyor. Yakın gözükse de aslında dediğim gibi işte kolay bitmiyor yani. Rotalar. Sanırım şöyle gideceğiz. Ya. Dediğim gibi DLC istemiyor canlar. Böyle sıkıntılı yolları DLC olmadan gezebilirsiniz.
Çekmiyor lan. Rampa mı çıkıyorsa ha? Ya burası Peru ölüm yolu. Yani haritayı kurmak gayet basit. Ancak ETS'de acemi olanlar videoyu dikkatli bir şekilde izlerse iyi olur. Önemli püf noktalarını kaçırmasın. Çünkü bağımsız bir harita bu. Harita küçük ama son derece keyif alabileceğiniz bir harita. O yüzden mutlaka arşivinizde bulunsun. Şuna bak, 50'yi geçemiyoruz ya. Yani Alp Dağları solda sıfır.
Ay, viraj alamadık. ETS oynarken kendinize çay demleyin. Kahve yapın. Çekin sağa. Molanızı yapın. Oyuna siz de bir şeyler katın. Daha çok keyif alırsınız. Bu oyunun simülasyon olduğunu unutmayın. Hayat içinde şoförlük anlamında bu oyun size çok şey katacaktır. Şayet gerçeğe uygun bir şekilde oynamaya çalışırsınız. Yalnız biz buraya saplandık galiba. Çıkamayacağız değil mi buradan? Çıkamıyoruz. Uy. Şu sağdaki yol nereye gidiyormuş abi?
Şu manzaraya bakar mısın? Ayacho keşfedildi. Buradan sağ yapacağız. Aleykümselam Cevdet. Abi biz kendimiz park edelim. Nereye park edeceğiz dayı? 1.600.000 para oldu. <laughs> Şöyle diğer tarafa doğru, sağ tarafa değil de sol tarafa doğru bir teslimat var mı? Heh. Hadi şu işi alalım. Scania R500 mü ne bu?
Yalnız haritaya FPS anlamında bir el atılması lazım. Lan nereye bastık oğlum? Yanlış tuşa bastık. Geri mi dönüyoruz lan yoksa? Yok. Ben sıkıntılı yere gidiyoruz. O ne? Ay. <laughs> Botlar kaza yapmış lan. Hep biz mi kaza yapacağız? Görüyor musun botları bak birbirine girmiş. Dayı. Şuradan geçelim bari biz ya. Bunları bekleyeceğiz. Ha bu yolda trafikte mi varmış? Otobüs dayı yavaş gel.
Ne güzel değil mi? Burada ne mangal yapılır, ne çay içilir. Bizi mi geçeceksin dayı? Daha yukarı tekrar çıkmaya başladık.
Bak kamyon da beni bekliyor bak. <laughs> Benim bekliyorsun dayı. Meslektaşım benim be. Adam adam. Lan tam virajı dönerken araba mı gelir be? Bak dayım tatile gidiyor. Teşekkürler Demir. Ulan aşağı uçuyorduk az kalsın. Nereden? Soldan.
Harita hakkında söyleyeceklerim bunlar. Güzel iki teslimat yaptık. Yani iki teslimatta bitirdik zaten haritayı. Şurayı daha önce keşfetmiştik. Bir böyle gittik. Bir de şurayı keşfettik bu yayında. Bir de şurayı keşfettik. Harita bitti. Bir şurası kaldı. Küçük ama dediğim gibi keyifli güzel bir harita. DLC de istemiyor. Dileyen arşivinde bulundurabilir, oynayabilir. Yok, pembelik yok Rod. Onu düzeltmişler. Hadi canlar görüşürüz. Böyle kısa kısa yayınlar açıyorum. Aslında bu yayınları ben YouTube için çekiyorum. Montajını yapıp YouTube'a yüklüyorum. O yüzden yayınlarım kısa oluyor. Ama sık oluyor. Bir bakmışsınız bir yayın daha açmışım, hiç belli olmaz. Hadi Allah'a emanet, iyi akşamlar. Hoşça kalın, bay bay.